Ahilik haftasının esnaf ve sanatkarlarımıza, şehrimize ve ülkemize hayır olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Ahilik 13. yüzyılda Anadolu'da Ahi Evran Veli tarafından bozulan ticaret ahlakını düzeltmek, esnaf ve sanatkarları bir araya getirmek ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla kurulmuş köklü bir kültür mirasımızdır. Asırlar boyunca da Anadolu'da şehirlerin ruhunu çalışanların düzenini ve halkın güvenini şekillendirmiştir. Ahiler döneminde esnaf olabilmek için önemli şartlar ve kurallar vardı. Dürüstlük, işini en iyi şekilde yapmak, ustadan çırak yetiştirmek ve topluma karşı sorumluluk bilinci bu şartların başında gelirdi. Ahi Evran-ı Veli bizlere şöyle seslenir. Elini, kapını, sofranı açık tut. Gözünü, dilini, belini bağlı tut. Doğru, sabırlı, ölçülü ol. Yalan söyleme, haram yeme, kimseyi kandırma. Komşusu siftah etmemişken ikinci kez satış yapma. Hakkı gözet, haksızlığa rıza gösterme. Bu öğütler yalnızca bireyin değil, toplumun ahlakı ve toplumun düzenini şekillendiren evrensel değerlerdir.
Bugün kökleri yüzyıllar öncesine dayanan kardeşlik, dayanışma, dürüstlük ve ahlakın timsali olan ahilik kültürümüzü yad etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. 38. Ahilik haftamız hepimize kutlu olsun. Ahilik yalnızca bir esnaf teşkilatı değil, aynı zamanda toplumsal düzenin, ahlakın, adaletin ve paylaşmanın da sembolüdür. Ahilikte eline, beline, diline sahip ol ilkesi bugün dahi insanımıza yol göstermeye devam etmektedir. Bizler de Aksaray Belediyesi olarak ahilik geleneğinin mirasçıları olan siz kıymetli esnaflarımızın her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
Ticaretin, esnaflığın, meslek ahlakının Türk İslam medeniyetiyle yoğrulduğu, irfan ve güzel ahlak sahibi esnafın yetiştirildiği, usta kalfa çırak ilişkisine dayanan, Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasının öncülüğünü yapan ve geçmişten bugüne yakılan bir irfan meşalesidir.
Ahilik anlayışında eli açık, kapısı açık, sofrası açık fakat gözü kapalı, dili kapalı, beli kapalı olmak, yani iffetli, ölçülü, dürüst bir hayat yaşamak esastır. Ahi Evrani Veli Hazretlerinin asırlar önce ortaya koyduğu ilkeler bugün de bize ışık tutmaktadır. İl Kutlama Komitesince Aksaray'ımızda yılın ahisi, yılın kalfası, yılın çırağı seçilen ahilerimizi tebrik ediyorum. Ahiliği yaşatan herkese teşekkür ediyorum. Kazancınız bereketli, ömrünüz sağlıklı ve huzurlu olsun. Ahilik haftamız kutlu olsun.
Ediyorum. Yine ilimizde ahilik konulu şiir yarışmasında kutluyoruz.
Yiğitbaşının birinci selamı izin almak, geri çekilirken sulama, süpürme, yol açmak anlamındadır. İkinci selamı ise teşekkür etmek anlamındadır. Hediyeler gelir. Bu kalfanın yapabildiği ölçüde şükür ve şükran ifadesi. Sol adım aklı temsil etmektedir. Kalfa iki eliyle kulaklarını tutar. Bu da ustasının sözünü dinleyeceği anlamındadır.
Ve sanatını iyi icra eder. Sizden icazet almak isteriz. Kendi iş yerini kursun ve helalinden kazanmasını ister.
Mesleki bilgisi sabit midir?
Bizce sabittir. Yapılan işlerden numuneler getirdik.
Ve yiğitbaşı huzurdan ayrılır. Pabucu dama atılmak deyimi ise buradan gelmektedir. Tutar. Bu da ustasının sözünü dinleyeceği anlamındadır.
Heyet işleri beğenir. Ahi Baba heyete sorar, onay alır.
Ustam senin için bizden icazet ister. Allah seni iki cihanda mesut eylesin.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ey oğul! Ahilik geleneğine göre Ahi Şeyhimizin nasihatlarını dinlemezsen.
Nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sadakallahu azim.
Numunelerin satılmasıyla birlikte tören sona erer.
Efendim, Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Doğan Ceylan ve İlin Ahisi Sayın Murat Geçgel'e şed kuşatılacaktır. Kendilerini şed kuşatma töreni için davet ediyorum.
Kamerama girmeyin gitti. Sen de kamerana sahip çık o zaman. Herkese atlama.
Teyzem bak buraya acısız başını sonra bak arka tarafa geç bak.